Barış dayısının ismi annesi koydu.
Çocukluğunu biraz anlatın Barış'ın. Kaç kardeş olduğunu, çocukluğunu.
Uysal, üç kardeşler. Uysal, barışçı, kimseyi kırmaz, duygusal, hayvanları çok seven bir oğlum.
bin dokuz yüz doksan dört yılında doğduğunda Barış Türkiye'den çok uzaklardaydı. İnternet Türkiye'ye yeni girmişti.
Ben çocuğumu aç büyütmedim çok şükür. Kendi helal lokmamızla çocuğumu büyüttüm. Okula da gitti. Üniversiteyi de bitirdi benim evladım. Geldi, tecilini bozdu, ben askere gideceğim dedi. Bir gelip bir işime bakacağım anne dedi. Ben bundan sonra kendime bir hayat, bir yön vereceğim dedi. Evleneceğim dedi. Benim çocuklarım olacak. Çocuğumun en büyük hayali ben çok iyi bir baba olacağım demesiydi bana. Cıvıl cıvıl yaşamayı seven, benim oğlum hayatı, insanları, hayvanları yani yaşamayı çok seven bir kişiydi. Çocuğum kinli bir insan değildi. Sevmeyi, sevgiyi çok seviyordu. Yani sevilmeyi de seviyordu bir taraftan. Ama ne yapalım ki? Benim çocuğum işte askerde böyle olmasaydı hayatına, hayallerine adım adım kavuşacaktı.
Bizim ilişkimiz çok farklı. Mesela bizden bir küçüğümüz daha var. Aramızda altı yedi yaş fark var onunla. Ama Barış'la daha farklı bir diyalogumuz var. Ne kadar kavga etsek de zaten pek de anlaşamazdık küçükken. Ama yaş büyüdükçe insan biraz daha kardeşlik duygusunu farklı tadıyor. Yani mesela ben hiç kardeşimi özleyeceğimi düşünmezdim. Ama üç gündür her sabah kalkıp özlüyorum. Her sabah diyorum ki Allah'ım bu bir rüya. Ben kalkıp işime gideceğim. <laughs> Bu acı bitecek dedim.
Ben ağlamadım, sen ağlama.
Zaten iki üç ay önce kendi yatağımdaydım. Tekrardan onun yatağına geçtim. Hatta ona Facebook'ta da yazdım. Seni o kadar özlüyorum ki yatağına geçtim diye. O da dedi ki sen bana duygu sömürüsü yapıyorsun. Aradı falan, tekrardan ağladım. Zaten bana dedi ağlamak için bahane arıyorsun dedi. Şunun şurasında iki ayımız kalmıştı. İki ay sonra dedi yan yanayız. Zaten söyledi. Ben evin tek kızıyım. Ama babam beni asla şımarık yetiştirmedi. Ben asla şımarık bir tek kız olmadım. Ama Barış beni çok şımartıyordu. Ben dedi gelirim iki gün sen ne istersen onu yaparız dedi.
Hayalleri uzak değildi.
En büyük hayali evlenmekti. Yuva kurmaktı. Çocuklarıma iyi baba, iyi örnek baba olacağımı.
Dedi anne önce tatil yapacağım dedi. Seninle dedi bahçedeki evde kalacağız dedi. Bahçede evimiz var. Dedim tamam oğlum. Dedi işi bitmiş mi? Ev bitmiş dedim. Yeter ki sen gel, ben seninle yanında kalırım. Ben tekrardan ne, ne diyorum biliyor musunuz? Ben tekrardan çocuğum askerde gelince çocuğumu yeniden büyütecektim. Çünkü çocuğumun ruh hali iyi değildi o kadar. Konuşmalarına çocuğum tedirgindi, çok tedirgindi.
Son telefon konuşmalarını yaptıklarında bir barış ihtimali daha bitmişti.
Oğlum ne yapıyorsun dedi. Dedi ki baba iyiyim dedi. İşte akşam nöbetim var dedi. Ben de oğlum dedim ortalık bu an biraz iyi değil, kendinize dikkat edin. Yok baba dedi, bizim burada öyle bir şey yok dedi. Bizim burası merkez karakolu, senin başka yerde var ama dedi, bizim burada biz rahatız dedi. Pazartesi günü akşam görüştüm, gece de bu olay olmuştu.
Son konuşma aynı o geceydi. Saat dört beş arası gibi aradım kendisini. Ondan önce iki gün bir rahatsızlığı var dedi. Hani ateşim çıkıyor dedi. Onu sorayım dedim. Her günlük arıyordu beni. Günlük arıyordu dedim. Barış ne yapıyorsun? İyi işte dedim. Sesin niye iyi gelmiyor annem dedim. Dedi anne uyuyorum dedi. Dedim bu saatte niye uyuyorsun? Daha iyileşmedin mi? Yok dedi anne dedi. Gece nöbetim var, ben altıda nöbete gideceğim. Benim oğlum ilk gece nöbetiydi. Ateşin içindesiniz, kendinize mukayyet olun dedim. Hatta sıkı sıkı tembihledim dedim. Arkadaşlarınızla birbirinize kenetlenin, birbirinizi koruyun dedim. Çünkü ben arkadaşlarıyla da bir diyalogum olmuştu Barış'ın şeyinde. Arkadaşlar diyordu annemize selam söyleyin. Ben diyordum arkadaşlarınız ben onları öpüyorum diyordum. Yani sıkı sıkı tembihliyorum. Demek ki bana bir şey olmaz. Her şey oluyor oğlum dedim. Olmayacak diye bir şey yok. Ama saat işte dört beş arası en son konuşmam oydu.
on bir Ağustos iki bin on beş tarihinde saat sıfır sıfır yirmi sularında altıncı Motorlu Piyade Tugay Komutanlığı Akdizgin Üs Bölgesi'ne diye başlayan o genelkurmay açıklaması.
Komutana yalvardım zaten. Dedim ki bak ben senin kulun kölen olayım dedim. Beni aç susuz bırak dedim. Aş verme bana dedim. Ama bana demek ki başın sağ olsun. Ben dayanamam buna. Tamam ben ablayım ama yani aramızda on sekiz ay var. Yani dedim ki ben kendim yirmi üç yirmi dört yaşındayım. yirmi iki yaşındaki kardeşimi toprağa veremem. Bunu benden istemeyin dedim. O da bana başım sağ olsun dedi.
Yalnız şehit olduğunu söylemediler bana. Bir önemli bir evrağım var. Ee, iki defa arayınca anladım zaten. Annesini bahçede bıraktım, bindim arabaya. Yolda nerede baksan iki yüz metre koşarak, yürüyerek ambulansları görünce, şey görünce anladım zaten. Hiç kimsenin hissetmediğini hissettim. Hiç kimse anlayamaz.
Hala da anlamıyorum. Düşünüyorum, taşınıyorum, anlamıyorum. Niye benim oğlum gitsin? Bütün askerler benim oğlum gibi.
Antalya'dan Serik yoluna doğru giderken Gebis kasabasına bağlı ancak bayrakları takip ederek bulunabilecek bir köy burası. Annesini kanserden kaybedince babası iki kardeşiyle Barış'ı bu caminin avlusuna terk etmiş. Üç çocuğa bakacak durumu olmayan dedesi iki kardeşine evlatlık verip üç yaşındaki Barış'ı yanına almış.
Annesi koyduk. Biz koymadık, annesi koyduk.
Adını mı? Annesi koyuk adını.
Ben koydum diye yalan söyleme. Anası koyduk.
Biz, biz koymadık, annesi koyduk adını. Annesi koyduk ama yazı yok, yüzü yok. Çok üstüne adam koyduk. Gel çocuğun üstüne kaydetmişsin, yapmışsın. Nüfusu kaydetmişsin, yok.
Anası koydu adını, biz koymadık.
Yapmadı.
Bu bir göz oda ve kilerde büyütüyorlar Barış'ı.
Geziyoruz orada çocuklar beraber. Böyle ele çapa yapıyoruz, pamuk topluyoruz. Çocuklarımız yanımızda dağa gidiyoruz. Üç çocuk, bir de ben kızım, dört, bir de bu, beş, bir de ben, altı kişi gidiyoruz dağda.
Yövmiyeye.
Göğmeye gidiyoruz. Çocuklar yarısı benim kızım kucakta, yarısı bu anneler kucakta, yarısını ben kucakta, buraya geliyoruz. Allah ne verirse kurası yiyip içip yatıp gene gidiyoruz. Böyle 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 o çocuklar, o çocuklar görmüyoruz galiba, unuttuk.
Barış da iyi bir evlat olmuş. Dedesi ve anneannesi için bu odayı yaptırmış. Rahat yatsınlar diye onlara bu kanepeleri almış.
Günlük telefon açar. Annenle emin mi ev, burada oturuyorsam, emin mi annenle evde mi der. Evdeyim oğlum der. Yalan söyleme der. E, o badan der, güler. İsteyen nedir? Oğlum ne yollayacaksın yandan sen bana derdim. Ben yollarım ama sen yollayamazsın derdim. Her gün buydu benim derdim. Her gün telefon açar, her gün telefon açar. Bir gün telefon açmadım, başlarım çok teyzelerine çekişmeye. Ayşe bana saniye bir telefonu çocuğun yok mu diye onlara çekişirim. Dururken bir yol telefon gelir. Abu kuzum der. Bir sefercik ana dedi, bir sefer. O da Mardin'e gittiğinde. Oğul üç gün gelmedi telefon. Bir telefon geldi, orada oturuyorum, oturuyorum. Abi oğlum sen mi? Abi anası benim dedi. İşte bir sefer ana dedi. O da kendinden geçmişmiş gari çocuk. Acı içine düşmüş.
Benim diyeceğim de yok. Ne diyeyim ben ki?
Askere gitme vakti geldiğinde anneannesi söylüyor iki kardeşi daha olduğunu. Gitmeden tanışmalarını istiyor. Ama Barış bunu askerlik sonrasına bırakalım diyor. Döndüğünde iki kardeşini yanına almayı düşünüyordu.
Arkadaşları buraya geldi. Çocuk kırk iki çocuk şehit olduktan sonra iki kardeş var bunun. Onlar geldi buraya. on beşer, on altı yaşında. Ben benim kızım çocuğu oraya verdiğinde benim şimdi bu şehit olan çocuğum burada benim yanımda. Onlar orada. Onlar bizi, biz onları bilmiyoruz. Yok. Çocuk şehit oldu. Çocuğu verdiğimiz adamlar şeye vermişler. Televizyona vermişler. Televizyonda görmüşler. Barış Akkabak şehit oldu. Babası Ramazan Akkabak. Ben biliyor ki verdiğimiz adamlar iki kardeş ya. Ramazan Akkabak diyecek, beni biliyorlar. Çocuğu benim kızımla ikimiziz. Buraya geldiler. Beni biliyor. Barış Ramazan Akkabak. Bu adam karanlık yanına varayım. Ben orada böyle televizyonda görünce şey olmuş. Kazak Barış Akkabak. O zaman böyle Ramazan Akkabak diye konuşmuşlar. Öyle geldiler buraya çocuklar.
Biricik torununu kaybetmek çok ağır gelmiş yetmiş yedi yaşındaki Ramazan dedeye.
Üç gün yanlarına yattım gece. Kızım hurda yattı, çocuğum hurda yattı. Başımı öyle, öyle koyuyorum, kafasının başının üstüne kafamı. Oğlum kalk bana çay pişir. Ses yok, de yok. Kızımın başına koyuyorum. Vuruyorum kızım kalk çay pişir. E, öyle adam haberim olur. Ama ben zaten kendimi kaybetmişim. Ne dediğimi bilmiyorum. Sabah saat sekiz, dokuz orada yatıyorum. Gece o çocuğum bak. O çocuğumu üyüdüyorsun oraya yatırıyor. Çocuk oğlumu. Bu üyüdü mü kalktım saat üç. Gece gidiyor mezarda gece saat üçte. Gece saat üçte gidiyor çocuğum yanına sabah saat dokuz dokuz mezarda duruyor. Ben.
Barış'tan geriye kalan, kendi yaptırdığı, annesiyle onu bir arada gösteren bu fotoğraf, bir cüzdan ve bir telefon şarjı.
Cüzdanı iki gün sonra geldi cüzdanı. Muhtarıma teslim etmiş karakol. Muhtara ben teslim ettim. Sadece bu annesini taşımış yanında. Çünkü başka bir desteği tek annesi var bunun. Ölüyor ama desteğiydi yani.
Bu iki çocuk var bak, o iki çocuk. O çocuklarda ana yok baba yok. O çocukları okuyor çocuklar. O çocuklara yardım edeceğim. Bak o çocuklarıma yardım edeceğim. Ondan sonra benim kızım ilk koca vardı. Orada bak buraya geldiler oğluyla kızı. Onlara da vereceğim. Onlara da yardım edeceğim. Nerede bir fakir fukara varsa beş vereceğim için üç vereceğim. Ne okullar var. Anası babası o çocuklar veriyor, okul okutuyorlar değil mi? Ha? Onlara vereceğim. Çocuğumun hayrını ne var ne verirlerse bana Mevlidini okutacağım, Kur'an'ı okuyacağım, hepsini yapacağım. Ben burada öyle babayla bu, orada bu oturuyor, orada ben oturuyorum. Böyle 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 böyle, onu bilmeyeni Allah ne versin ya? Aklıma sağlık.